İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Trollface Quest'te ikinci bölümle beraberiz. Trollface Quest 2 oynuyoruz. Hemen başlıyoruz. Created by Play. Buradan başlar herhalde. Evet, 20 bölüm varmış. Bu sefer tasarım biraz değiştirmişler. Ne lan, Angry Birds gibi. Çıktı. Oha. Ne oldu? Geçtik. Enteresan. Niye olduğunu anlamadım. Job var. Memeler var. Yıldız var. Oo, Obama olduk. My name's Obama and call me maybe. Call me maybe değil tabii ki. Oha, gözümüz gitti. Ama oraya tıkladım ben. Yok, yemedi. Restart. Gözlük takabiliyor muyuz? Takamıyoruz. Şu amcaya tıklayabiliyor muyuz? Tıklayabiliyoruz. Hihihi, sana da. Şapkasına da tıklayabiliyoruz. Yemedi. Gözlük mözlük taksak. Yok, yine yemedi. Evet, gözlerimizi kapattık. Demin de oraya tıkladık biz. Aha, bizim amcaoğlu da geldi. Demin de oraya tıkladık. Niye yemedi? Ay uyuyor. Baktık. Bulut giriyor. Dur. Yere git lan dedik. Aslan ay be. Tamam, buymuş. Bu kadar. Oo, sansüre gel. Açacak mıyız? Bu sıcak olur. Yandık herhalde. Bu soğuk olur. Yine yandık. Duş perdesini kapatsak yemedi. Sansürü çeksek yemedi. Ortasına bassak hemen basalım. Yok, yemiyor. Kuşla alakalı bir şey yok herhalde. Bakıyorum şuralarda bir şey olabilir mi diye iki tarafa da. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Benlik bir durum yok. Benim üzerimde tıklanacak bir şey yok. Şu amcaya tıklanabiliyor, bu amcaya tıklanabiliyor. Zaten tıkladık, ikisinde de bir halt yok. Bunlarda bir halt yok. Şöyle yapsak. Yok. Yana çekmeyi de yemiyor. Kendimize mi tıklayacağız o sırada? Bak. Üşürken bir şey mi tıklayacağız acaba ya? Arkadaş. Sansürümüze tıklayalım. Yok, yine yemedi. Mesela bunda bir şey açıp bunda bir şey açsak. Yine yemedi.
Etrafa tıklayalım bakalım. Abi görünmüyor ki zaten tıklanacak bir şey. Aha, buraya tıklanıyormuş. Vana. <coughs> Bu mudur? Ne oluyor? Bizi oynatıyor. Bırakma lan! Oğlum yazık değil mi bize? Yine bıraktı. Şura yemedi. Yine bıraktı. Tutabiliyor muyuz? Bir bırakıp tutmayı deneyelim. Yok, yemedi. Kafana kuş sıçabilir belki. Yok, onu da yemedi. Şu ne? Bu mudur? Ulan yapacağınız oyunu ben sizin. Kuşa tıkladık. Guk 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 dedi. Yemek lazım bu kuşa. Bununla buna gireceğiz. Bilgisayara tıklaştı. Şunu kapattık. Guk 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 guk. Yine bir halt yok. Biz geçelim. Sus! Olmadı. Şuna tıklayamıyoruz. Kendimize tıklasak yemiyor. Sakiniz, sakiniz. Sinirlenmeyeceğiz. Şimdi buna tıkladık. Şuna tıkladık. Buna tıkladık, yemedi. Tam bu sırada bir şeye tıklasak yine yemiyor. <coughs> Şunlara tıklanamıyor. Şuna tıklanamıyor. Buna tıklasak yemiyor. Kuş kuk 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 yapıyor. Tamam. Onu anladık. Bu konuşuyor. Şunun üstüne tıkladık, yemedi. Tekken bir deneyelim. Yok, tek büyüklükte de olmuyor. O ne lan? Bu ne abi? Bu mudur yani? Oradan geçerken X-ray yok mu? Aha, bizi çekti. Stranded Deep oynarken köpek balığı geldi herhalde. O da çok rahatsız edici sesler çıkartıyor. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Bir şeye tıklayacak mıyız acaba? Bir saniye arkadaşlar. Chatten sürekli yazan, çözümü yazan bir arkadaşa 10 dakika verdim. Şimdi deneyelim. Tuttuk. Bu mudur yani? Tuttuk. Bir arkadaşa daha tabii ki hemen 10 dakika. Hoppa. Buradayız. Bu ne abi? Dönmüyor lan o. Kalkmaz ki, dönmüyor. Atlama lan! Paraşütüm var benim. Yok, yemedi.
Kapıya tıklayalım. Şurada bir şey var gibi. Bu ne? Şuraya bir şeyler. Hiçbir alt yok. Abi pervanen dönmüyor senin. Birkaç kere tıklasak. Enteresan. İkimiz birden atlayalım. Olmadı. Şurada bir şey var, yok. Şurada bir şey var, yok. Oğlum sen şeysin lan. Kuşsun, tavuksun, neysen artık senin uçabilmen lazım. Tavuksan uçamazsın da. Şurada bir şeyler mi var? Bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyormuş. Bunun kesin bir yerlerine tıklayacağız da. Neresine acaba? Ya da ben öyle zannediyorum. Enteresan. Şimdi bakalım o zaman etrafımıza bir. Buna tıklanmıyor. Buna şurasına tıklayalım. Yine atlıyor. Şurada tıklanacak bir durum yok. Burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Oğlum lan. Böyle 5-10 kere tıklasak da mı olmuyor? Yemiyor. Bu kalktığında tıklayacağımız bir şey var mı? Yokmuş. Kalktı. Deposuna tıkladık. Kapısına tıkladık. Pervanesine tıkladık. Yemiyor. Evet. Chat'teki arkadaşlardan bu sefer yardım istiyorum. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde ne yapacağımızı söylerseniz sevinirim. Sıçtı Cafer bez getir modunda olmak istemiyorum çünkü. Şöyle bir bakalım, şuralarda tıklanacak bir şey var mı? Burada yok. Şu aşağılarda diğer amcayı takip edelim. Ya da aynısını da takip ediyor olabiliriz şu anda, bilmiyorum. Direğin üstüne basılı tut. Tuttum. Abi üstünde olduğun şeye tıklayacaksın, aşağı atacaksın o şeyi. Üstünde olduğun şeye tıklayacaksın, aşağı atacaksın. Ha! Allah! Allah! Tamamdır. Kim söylemiş? Sait direğe basılı tut demiş. Oğuzhan Eren abi üstünde olduğun şeye tıklayacaksın demiş. Ayberk direğin üstüne basılı tutacaksın demiş. Teşekkürler beyler. Şevki o kuleyi aşağı tut demiş. Durduğun standa bas demiş. Yiğit Atik. Umut CCK de direğe basılı tut aşağı çek abi demiş. Sağ olun beyler. Yardım eden arkadaşlarımıza da söyleyelim. Yemedi. Dur lan şimdi. Öncelikle. Tamam. Şuydu bu galiba. Şunla şu. Şöyle bir tekrar hatırlayayım. 3 kaldı. Buna nasıl tıklayacağız? Ha.
İşte bu. Onu nasıl yakalayamıyorsun lan? Sen oraya atlarsın. O ne lan? Aha, hayvan uçtu. Buna tıklayınca da olmuyor. Yine aşağı yukarı çekeceğim bir şey var mı acaba diye baktım hemen. Garanti olsun diye. Çok zıplasak şöyle. Yok, yemiyor. Kırsak. Kuşla alakalı bir şey yoktu umarım. Kuş gitti çünkü. Kuşumuz artık kalkmıyor. Yani uçmuyor, gitmiyor. Kulağına tıklasam kulağı çok seksi görünüyor herifin. Ayakkabına. Kuş nereye gitti ya? Kuş gitmemeliydi. <laughs> Ben kuşumu özledim. Ne alakası var? Ben nereye basıyorum? Sen nereye atlıyorsun ya? Bir şeyleri yana mana mı çekeceğiz? Ne yapacağız? Şu an onu düşünüyorum. Yine bir şeyler mi yapacağız öyle? İki bölüm arka arkaya aynı şeyi koymazlar bence ama. Olsun, deneyelim. Kendimize atalım. Yemedi, yemedi, yemedi. Tipini seveceğim senin, yemin ediyorum. Bu tip ne ya? Çok komik değil mi? Çok komik. Şebeyiz zaten biz burada. Ne? Tamam, küfür ettim orada. Kendi kendimi sansürledim bir anda. Evet, bir yardımlık bölüm daha arkadaşlar. <clears throat> Twitch'teki arkadaşlarımız. Bir yardımlık bölüm daha alırsak, yani yardım ederseniz çok sevinirim. Evet, kuş kalkmıyor ne yazık ki. Şu geri mi gelecek acaba ya? Kuşumuz geri mi gelmeli? Kuşumuz bir yere gitti ama kuşumuz nereye gitti? Kendimize bir tıklayalım. Elimize tıklayalım. Ayağımıza tıklayalım. Üreme organımıza tıklayalım. İşte bu. Kimse söylemeden buldum. Ama son anda Arslan Faruk söylemiş. Yapacak bir şey yok. Ben daha önce buldum. Buldum. Ben buldum beyler. Havada durdum, şahitlerim var. Lan! Atsana aşağı be. Duracaktın orada. Oha, bir sürü insan söyledi ama ilk ben buldum. O sebeple bir şey diyemiyorum size. Şunu aşağı itelim. La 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 la. Oha. Herif iceberg'i kaçırdı. Buzdağını kaçırdı herif. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Başım ağrıdığı için kafamı da sallayamıyorum. Allah kahretsin. Bence de bu bu. Bu ne abi? Ne oldu? Enteresan bir şeyler oldu, bir saniye. Nasıl yaptım ben onu? Deminkini nasıl yaptım?
Şuraya. Oğlum ben deminkini nasıl yaptım? Şuna tıkladık. Evet. Yok, herife tıklayacağım herhalde bu sırada. Bilmiyorum. Çeksene oğlum kenara. İlk buna mı tıklayacağız o zaman? Evet. Bu ne lan? Allah kahretsin. Kaç? 10.05. 11.05. Kaldır elleri, kaldır kolları, kaldır elleri, kaldır kolları. Değiştiremiyor muyuz seni? Bu ne? Bu mudur yani? Olayımız bu mu? Tamam, o da olur. Eksi 50 derece. Yüksel. Yüksel. Dur lan, çok gidiyorsun. Oğlum yanıyoruz, dur. Dur yanıyoruz. Yandık. Yemedi. Şimdi. Eksi 50. Şurada bir yerde durdurabilmek lazım bunu. Aha yaptık. Vallahi yaptık. Bunu da başardık. Bul karayı al. Ebeninki. Sen git lan, sen bulursun. Hacı ebeninkini biliyor musun? İbnelik var bu işte. Hep benim seçmediğim şey yapacak kesin. Hep aynısını seçeceğim. Bir ara denk gelmesi lazım normalde. Ama evet, ibnelik olduğu için hep benim gelmediğim. Ah, tıklayamadık. Yine tıklayamadık. Bu işte bir ibnelik var. O sebeple başka yerlere yöneliyorum. Kesin bir ibnelik var ya. Bir saniye. Bulacağım. Bunun çözümünü bulacağım. Bak buna tıklayınca... Ortadakine tıklayınca da solda çıksın. Oğlum solda hiç çıkmıyor lan. Hep sağda çıkıyor. Solda çıktı şimdi. Senin elinin ayarını... Ele bak kocaman. Şimdi dişlerde bir şey var mı? Yok. Kolda, burunda, burunda... O ne lan? Oğlum tam diyecektim o burundan çıkar o diye. Kocaman burun çünkü. Oha, oradan çıktı herif. Bu hala dönüyor. Kuş git sen kurtar bunu. Döndürme lan. Oğlum döndürme adamımı. Oğlum hala dönüyor. E bu hala dönüyor. Aha buldum. Yo, bulamamışım.
Basık tutuyorum. Ters dön, ters dön. Başardım. Vallahi başardım. Şimdi ne otomatik manuel. Manuel. Manuel dedik. Niye öyle bir şey yaptık bilmiyorum. Ne oldu şimdi? Otomatikteyken yapalım. Yine aynı oldu. Yine yemedi. Kuşum yok benim. Kuşum nerede benim? Kuşumu istiyorum. Şundan basacak bir şey var mı acaba? Manuel. Otomatik. Değişen bir şey yok. Basıyoruz her yerlere. Yapacağınız oyunun ben bastık. Kuşumuz geldi. Başka bir yere mi basacağız acaba burada? Yo. Otomatik manuel. Bir de otomatikteyken deneyelim. Tekrar kuşlar geldi. Tıkladık. Şuradan almam lazım hediyemi. Hepsi gelmiş işte abi. Kuşumu ver bana. Bana kuşumu ver. Kuşumu istiyorum ben. Şimdi level 8. 18 pardon. Enteresan enteresan şeyler yapmaz mısın bana artık? Elimizde kocaman. Şunun yarısı yok. Aha! Tamam buldum. Bu mudur yani? Bu mudur? İşte bu. Bir sürü troll face aldık. Tamam. Bildiğin manuelde kendimiz yapacakmışız. Boş kadehin nesini içiyorsun abi? İç bakalım. Yavşak. Hipna. 1, 2. Bu üçüncü de bu ibne içmiyor. Onun için. Sen kime şekil yapıyorsun? Hacı. Bu ne? Ne oldu lan? Kuşum öldü. İnsanın kuşu ölür mü be? Bazuka attım herife. İnsanın kuşu ölmemeli. Ne yapıyor o ya? Hı hı. Kuşum orada öldü. Yine bomba attık. Yine öldük. Kendimizde tıklayacağımız bir şey var mı acaba? Kuşum ölsün. El bombası attık bu sefer de. Kuşum öldü tekrar. Aha gözümde bir şey var. Aa kuşum öldü benim. Bana ver dedik. Ya gerizekalı yaptık. So what? Bitti. Bitti bitti. Başardık. Kilidi aldım anahtarı. Nasıl bir anahtar lan o? Her kapıyı açan anahtar. Şehrin anahtarını verdi bana. Tıklayacak mıyım? Tıklayacağım. Bu mudur? Bu mudur? Tamam, o da olur. Öbürü de olur. Tamam, bitti. Bunu da başardık beyler. İki bölümde sizden yardım istedim ama bitirdik sonunda. Evet, TrollFace Quest 2 bitti. Üçüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, iyi oyunlar.